Şu anda her şey hazır ve eşlerimizi hemen sırtımıza aldık. Ve düdük verildi. Start verildi. Yarışma başladı. 31-45 yaş grubu. İlk çiftlerimiz şu anda kıyasıya mücadeleye devam ediyor. Parkur şu anda geçiyor. Ve ufak bir kaza oldu ama olsun. Önemli değil. Hemen eşimizi sırtımıza alıyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Başa baş bir mücadele var. Başa baş mücadele var. Çok güzel. Şu anda yan yana ilerliyorlar ve yine bir atak. Bir tane ben mi alsam? Evet, kıyasıya mücadele ettiler. Harikaydılar. Düştüler, kalktılar ama yine de yarışmayı tamamladılar. Umarım Uçar, Yağmur Mediha Ertüz'ün çiftini şöyle bir numaralı podyuma davet ettik. Kocaman alkışlar gelsin tüm çiftlerimize tabii ki. Ve hediyelerini yine takdim etmek üzere yaş arası çiftlerimizi de Dobursa'da 14 Şubat akşam yemeğinde kazanmış bulunuyorsunuz.
Yani güzeldi. Birinci olamadık, üçüncü olduk. Bu biraz bana ters ama yapacak bir şey yok. Üçüncü olmak da iyiydi.
Sizler de aynı şekilde değerlendirebilirsiniz ve madalyonlarımızı takdim ettikten sonra hediyelerimize geçeceğiz yine.
Hediyeleri falan güzel. 14 Şubat'ta beraber yemek kazandık. Bu da yeter ya. Önemli olan katılmaktı.
Gençlik İşleri Müdürümüz Emre Solak sizlere madalyonlarınızı takdim ediyor.
Yarışma çok güzeldi. Gelmeden önce birkaç yerde bakmıştım. Zevkli bir yarışma. Yani oldukça şeye katılıyoruz.
Üşüyenler dans edebilir, sorun yok.
Bu belediyenin yarışmalarına katılmaya çalışıyoruz.
Çayınızı da almayı unutmayın Burfaş'tan lütfen.
Eğlence amaçlı.
Süreç çok eğlenceli geçti bizim için.
Görüşmek dileğiyle diyoruz. Kendinize iyi bakın.
Önemli olan yarışmaktı.
Hoşça kalın efendim. Sağ olun, var olun.
Yarışma nasıldı peki? Düştünüz herhalde yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, düştüm. Çamurdan sonra ayaklar ağırlaştı.
Bu arada evet, belediyemizin tabii ki sağlık çalışanları
Adımımı atamadım, o yüzden düştüm.